Hadi ya Su, hadi Allah Allah. Acayip heyecanlıyım bugün kızım ya. Bir çıkmadın gitti. Tamam Ateş geliyorum dur. Hah kapattım. Geliyorum. Ya geliyorum diyorsun gelmiyorsun. Bak saat gidiyor ha. Çocuk sonra benim korktuğumu falan düşünecek. Ya Su bak buluşmaya falan utanıyorsan yani sıkıntı değil ben giderim. Ha şimdi makyajım olmamış falan diye ağlayacaksan kusura bakma bekleyemeyeceğim. Oh. Bekleyebilirim. Su bu kıyafet sana pek olmamış. Ha evet fark ettim. Olmadı çünkü maalesef ki ben bu kıyafetin içine sığamıyorum Ateş. Benim kıyafetler bizim arabada kaldı. Bunu mecburen satın aldım yan mağazadan. He. Ama olsun yine de güzel olmuşsun. Merak etme. Gideceğiz ve senin çamaşırlarını da alacağız. Zira o zibidileri yarışa çağırdın değil mi? Anahtarını alacağım. Çağırdım çağırmasına. Lakin biz anneannemin evine gitmeyecek miydik Ateş? Gideceğiz hayatım. Gideceğiz. Anahtarı alayım gideceğiz. Vallahi gideceğiz yani anahtarı aldıktan sonra hemen gideceğiz. Lan bir ay oldu yola çıkalı. Bir aydır ulaşamadık Ateş. Bir ay. Bir koca ay. Ay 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 ay. Yesinler senin tribini. Tamam hayatım gideceğiz ya Allah Allah gideceğiz. Söz veriyorum. Ben giyinip geliyorum Ateş. Bak son bu. Bir daha olmaz. Tamam Su. Söz. Vallahi anahtarı alayım. Ondan sonra halledeceğiz yani. Tamam ben seni dışarıda bekliyorum. Üstüne oturmamış lan kıyafetler fazla. Ama ondan da önemlisi bu modifiye. Bu Supra'ya ne oturmuş değil mi? Şuna bakın oğlum. Lan Supra. Bekle beni lan BMW M3'lü. Geleceğim elinden alacağım anahtarı. Hem Gamri'nin anahtarını hem de BMW'nin anahtarını. Bakın görüyor musunuz? Bunu bir önceki bölüm yaptırdım. Siz izlediydiniz değil mi zaten? Efsane bir modifiye olduydu. Aa bir dakika. Ben sizi bir önceki bölüm görmedim lan. Siz yoktunuz. Aa seninle konuşuyorum evet. Sen izlemedin değil mi bir önceki bölümü? Oğlum sen yoktun evet seninle konuşuyorum. Neden izlemedin? Hemen sağ üst köşe şöyle bir tane kafa patlat. Oradan izle. Bir önceki bölüm çöplükten almıştım bu arabayı. Ve tamir ettirmiştim. E onu da kaçırdıysan yuh artık falan. <laughs> Daha fazla saçmalamayalım giriş gelsin. Ama izlemediyseniz izleyin gerçekten çok güzel bak. İzlerseniz 5 kavanoz bal. Vermeyeceğim yine. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi vermeyeceğim. <clears throat> Yani vermeyeceğim. Çünkü öyle bir bal kavanoz falan yok bende. Ayıptır söylemesi balcılık yapmıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Ateş'in hayatına devam ediyoruz. O efsane seriye kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Ve bugün sizinle öyle bir şey yapacağız ki, öyle bir şey yapacağız ki arkadaşlar resmen hasta kalacaksınız ve su kapıdan çıkamıyor çünkü kapı oyunun azizliği. Durun hemen bir yardım edeyim.
<laughs> Buraya mı girdi lan? Ne oluyor oğlum? Suyu bulursam ha. Su şöyle gel. Evet. Suyun hayatına devam ediyoruz. Suyun hayatı diyorum. Ateşin hayatına devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce gördüğünüz şeyleri hemen unutun, yaramazlar. Hadi bakayım. Bugün efsane bir şey olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz en son Toyota Supra almıştık çöplükten ve tamir ettirmiştik. Şayet o manyak bölümü kaçırdıysanız açıklamada sağ üst köşede orada burada videonun sonunda bir yerde mutlaka bulursunuz. Lütfen izleyin çünkü bu bölüm öyle bir şey yapacağız ki izlemediğinizde pişman olabilirsiniz. Arkadaşlar o efsane BMW ile tekrardan yarışacağız. Çünkü bizim Toyota Camry'mizi elimizden almıştı. Bugünse Toyota Supra'mız var. Bunu modifiye ettirmiştik bir önceki bölüm. Üstelik bedavaya. Sağ üst köşeye hemen kafayı atın ve oradan izleyin. Çünkü dönüşümüz efsane olacak arkadaşlar. Efsane. Bakalım yaptırdığımız modifiye ne kadar işe yaramış, ne kadar yaramamış hep birlikte göreceğiz. Hazırsanız bölüme geçelim o zaman. Hadi başlayalım. Ateş, Tunç'la yarışın bittikten sonra kazansan da kaybetsen de anneannemi görmeye gideceğiz. Söz veriyor musun? Söz vermek ne kelime. Tüm yüreğimle. Vallahi gideceğiz kız. Hadi inşallah. Bak ben kendimden iki beden küçük iç çamaşırı giyiyorum Ateş. Neden? Sırf senin inadın yüzünden. Anahtar kaybettiğin için. Evet biliyorum. Özür dilerim hayatım. Bunun için gerçekten özür dilerim. Lakin merak etme. Bu giydiğin son iki küçük beden iç çamaşırı olacak. Çünkü bugün onlara giydireceğim senin çamaşırlar. Çizilmediyse bir şey yoktur lan, tamam bana ne ki? <laughs> Hemen şuradan çıkalım. Yanlış gidiyoruz ya. Bak ne kadar heyecanlıyım görüyor musun Su? Resmen adamların arabasına çarpıyorum. Senin kıyafetlerini ona giydireceğim kızım. Ona giydireceğim. Niye lan? Onda gözün mü var? Yok kızım ne saçmalıyorsun? Lan benimki de alışkanlık, hemen sağa bakıyorum. <laughs> Su, senin solda olman gerçekten garibime gidiyor. Niye? Normalde de sol yanında değil miyim? Kalbin solda değil mi? Elbette ki öylesin canım. Tabi tabi soldasın. Ulan oradan oraya nasıl bağladın ya? Kadın beyni yemin ediyorum. Her şeyi yer yere bağlıyor. Merak etme Su. Ben şimdi ona bir bağlayacağım var ya. Kanalizasyon borusunu bağlayacağım Su. Kanalizasyon borusu mu? Niye lan? Sen belediyede mi çalışıyorsun? Yok ya, yani lafın gelişi Su. Şimdi anahtarını bir alacağım. Köpek gibi ağlatacağım onu. Çünkü bu Toyota Supra. Kolay kolay. Yarış kaybetmez Su. Yarış kaybetmez. Ay inşallah. İnşallah falan yok. Bu yarış kaybetmez. Bu var ya, bu kesinlikle kaybetmez. Ulan sonu Titanic'e dönmesin. Titanic'e de demişler ya, bu gemiyi Tanrı bile batıramaz. Ondan sonra batmış. <laughs> Bizimki de ona dönecek anasını satayım. Kaybetmez kaybetmez. Sonunda bir bakıyorsun kaybetmişiz. Hah işte biz ona şom ağızlık diyoruz Ateş. Aha. Tunçlar da burada. Gördüm hayatım. Burada. Şöyle çekelim.
Gel bakalım. Kaybetmeyiz canım herhalde. Sonumuz Titanic'e dönmez. Selamun aleyküm gençler. Hazırsanız anahtarına yarışacağız ama benim Camry nerede? Ya kanka ondan sonra dedim ki... Aa, gelmiş bu çocuk yine. Oo, gönüllerimizin sultanı da gelmiş. Nasılsın Ece Su? İyiyim Tunç. Seni sormalı. Ya kusura bakma, Ateş yine tutturdu işte yarış marış diye. Ben de aracı olmak zorunda kaldım. Önemli değil canım. Sen rica ettin diye geldim zaten. Sen yine mi geldin lan? Yenilmeye doymadın galiba. Ben senin anahtarını almadım mı çocuk? Aldın. Aldın almasına. Lakin bugün babayı alacaksın. Hazırsan rövanş istiyorum Tunç. Bana okey, fark etmez. Oo, bu biraz fark edebilir. Is there a Supra? Yes koçum, yes. This is a Supra. Hazırsan selamı okumaya geldi. Konko, şşş, Supra oğlum, girme. Nasıl girmeyeyim lan? Resmen meydan okudu, ben de geldim. Sen benim meydanlardan kaçtığımı gördün mü Ali? Görmedim de kanka. Sen de Supra'yı yenen BMW gördün mü? Görmedim ama bir deneriz yani. Sonuçta benimki havalı. Hem bu çocuk yarışamıyor ki. Ben ezerim bunu. Gel yarışalım koçum. Ha, kabul ediyorsun yani yarışmayı. Güzel. Gel bakalım Lale. Gel. Atla sucum. Ya sus, sen de karıştırıyorsun biliyorum işte bak. Bu taraftan bineceksin, sana da garip geliyor ama ne yapayım Allah'ım yarabbim. Arabanın huyu bu. Ulan bir alışamadım gitti ha. Vallahi acayip zor geliyor. Buradan biniyoruz değil mi? Heh. Ateş, yenebilecek mi lan? Sen ne diyorsun hayatım? Görmedin mi? Herifin götü tutuştu. Ayvayı yediğinin farkında Su. Alacağım anahtarını o itin. Sonra sen de diyeceksin ki Ateş, ooo ne kadar da havalısın. Gel lan böyle. Ali kanka bana şans dile. Ne olur ne olmaz. Belki de yeneriz lan ha. Ha Ali. Olmaz mı dersin? Olur belki kanka. Hadi bakalım inşallah. İnşallah kanka. Hazır mısın? Yarış yine aynı yerde biter. Ulan ben hazırım. Asıl sen hazır mısın? Bugün seni buradan torbayla göndereceğim. Ama ceset torbasıyla. Ben ceset torbası sevmem. Ben Toyota Supra severim. Alırım anahtarını. Bugün alacaksın başını anahtarlığın. Merak etme. Ben de alırım BMW artı Camry'yi. Alırsın alırsın. Biraz zor alırsın. Çünkü Camry'yi parçaladım. Ama BMW'yi alırsın. Ney? Camry'yi parçaladın mı? Benim Camry'mi sen parçaladın mı? Ha, parçaladım. Parçalarını da sattım. Öyle daha fazla kazandırıyor. Ne yapayım oğlum? Çeyizime mi saklayayım? Ulan, ulan it oğlu it. Gel lan sen. Gel. Demek daha fazla kazandırıyor. Senin içinden geçmez miyim ben?
Acayip sinirlendim Su. Sakin ol Ateş, sakin ol. Olmayacağım Su. Olmayacağım. Gel bakayım. Turboya bile ihtiyacım yok. İşte buna fark denir. Gel lan. Gel seni adi. Gel bakayım buraya. Yarış burada bitiyor lan. Haritadaki GPS yanlış gösteriyor. Şuradan bir yanlayalım. Ey yavrum ey. İşte buna fark denir Su. İşte buna fark denir. Gelsin bakayım o it buraya. Gelsin. Ay Ateş kazandın. Kazandın ama iç çamaşırlarım gitti Ateş. Giderse gitsin Su. Bırak gelsin o it buraya. Aa! Olamaz kanka. Olamaz Ali. Kaybettim kanka. Kaybettim. Ve yarışın galibi Ateş. Ulan bana ne olur bagajları yakmadığını söyle. Yengenin orada iç çamaşırları falan vardı. Yaktım abi. Yaktım. Ha, yaktın mı? Nasıl yaktın lan gerizekalı? Bakmadın mı hiç? Ben ne bileyim Ece Su, Allah Allah. Ya, yani yaktım işte. Abi kurban olayım abi. Abi gözünü seveyim. Elini ayağını öpeyim abi. BMW'yi alma abi. Tunç. Kanka ne yapıyorsun kanka? Çocuğun önünde ne yapıyorsun? Ne demek ne yapıyorsun lan? Kaybettim yarışı. M3'ü kaybedemem. Abi ne olur affet. Af mı edeyim? Diz çöküyorsun ha? Su. Hayatım. Bu yalvarıyor. Ne yapacağız bunu? Ay bilemiyorum Ateş. Yani bana kalırsa affetme. Çünkü iç çamaşırlarımı atmış. Özür dilerim Ece Su. Özür dilerim. Daha iyilerini alırım. Daha iyilerini alırım. Vallahi alırım Ece Su. Ne olur, ne olur. Yalvarırım. Ne diyorsun Ece Su? Bu bayağı diz çöktü, tövbe diliyor. Ay bilemedim ki Ateş. Ay, daha önce hiç kimse benim önümde diz çökmemişti ya. Ay madem pişman, parasını verirse affet gitsin be Ateş. Arabayı da alma. Ha, alma diyorsun. Yani aşkısı benim hatırıma. Hebe abi, hebe. Onun hatırını alma abi. Ha. Bilemiyorum ki ya. Madem öyle diyorsun Su, sana bir armağanım olsun. Bir aydır zaten seni götüremedim istediğin yere. Madem affet diyorsun. Tamam lan tamam, hadi kalk git. Araban senin olsun. Bir daha da öyle sakın artistlik yapma. Anladın mı? Abi, abimsin. Abimsin Ateş abi. Allah razı olsun. Allah tuttuğun altın bıraktığına bakır, bırakıp tutamadığını gümüş eylesin abim. Allah bir yastıkta kocasın abim. Bir yastıkta. Tamam lan tamam. Ağlayıp durma. Sen Ece Su'ya dua et yengene. Yoksa yani ayağımın altına alırdım seni. Arabanı alır ben de satardım. Hadi uza şimdi. Fikrimi değiştirmeden bas gaza. Bir daha da öyle artistlik yapma, tamam mı? Öyleyken böyle falan diye.
Hadi. Kız şimdi gidince bir pişman oldum ha. BMW de güzeldi. Alsa mıydık Su? Ay aman. Boş ver Ateş. Giden BMW olsun. Sen benim gönlümü kazandın. Ay çok fena hissettim lan. Acayip gaza geldim. Hadi ya. Eyvallah. O arabayı alsaydın bu kadar gaza gelmezdim. Ay benim için arabadan vazgeçtin. Wow. <laughs> Yani şimdi kızım. <laughs> Biz de böyle bir delikanlıyız, anlatabiliyor muyum yani? 3 onluk yani. Ay çivi gibiyim diyorsun yani. Aynen öyle. Çivi gibiyim. Delerim. Ben de çekiç gibiyim. Çakarım. Nerede o günler? Videonun sonuna geldik. En iyisi senin anneannenin evine gidelim. Yoksa gerçekten bu ıssız ormanda başımıza... Aa, tekrardan geliyorlar manyaklar. Yürüyün lan. Vallahi fikrim vazgeçecek ha. Kız güzel arabaymış. Keşke alsaydık. <laughs> Neyse. Bu çektirdiğimiz köpek onlara yeter. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi BMW'li çocuğun façasını çizdik. BMW. Umarım keyif almışsınızdır. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Ateş ve Suyun hayatında çok manyak bir ana tanıklık etmiş olduk. Arkadaşlar resmen havalı BMW sahibi çocuğu rezil ettik. Yerden yere vurduk ve arkadaşlar suya öyle bir hava attık ki su artık bizim hastamız oldu ve biz onu bıraktık. Allah kahretmesin. <laughs> Yine oyunun azizi oldu. Gördüğünüz gibi bak. Aa, harbiden bıraktın gidiyor. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün Ateş resmen acayip bir posta koydu. BMW'li çocuğa resmen köpek çekti. Gördüğünüz gibi arabasını ona bahşetti. Bayağı bildiğiniz havasını attı. Su da bu durumdan gayet etkilendi. Lakin gördüğünüz gibi yarı yolda bıraktı. Ateş böyle bir çocuk. <laughs> Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Siz olsaydınız böyle arabayı bırakır mıydınız? Yoksa anahtarı alır mıydınız? Yorumlarınızı bekliyorum ki gerçi bu belli lan. Ben olsam alırdım. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Arabamızda bekleyelim oğlum. Ne olur ne olmaz. Lan. Kaç yazdı görmedim. 125 galiba. Biliyorsunuz arkadaşlar, karayollarında bir kural var. Sınır 120 ise yak ışıkları, o Kur'an çarpsın 120'den fazla gidiyordu. <laughs> %10'luk bir esneme payı var biliyorsunuz arkadaşlar. Ne tarafa gitti o? Bu tarafa mı gitti, o tarafa mı gitti? Aa, o tarafta. %10'luk bir esneme payı var. Şayet o esneme payını geçtiyseniz ceza almazsınız. Ya mesela 120 ise 129'a kadar gidebilirsiniz. Hatta 130'a kadar, ama fazlası olmaz. Hey! Çek sağa! Çek sağa çek! Şşt! Sana diyorum! Çek sağa! O neymiş oğlum? Onu ben ömrümde görmedim. Öyle bir arabam var. Aa, nereye gidiyor lan? <laughs> Offroad yap. Wow! Ne kaza yaptı? Ve hiçbir şey olmadı. Ben o kadar kullanamam. Hey! Çek sağa! Şşt!